Bir ziyaretiniz oldu. Buradaki cezaevlerinde öğrencileri, tutuklu öğrencileri ziyaret ettiniz. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi değerli basın mensupları, 19 Mart yargı darbesi sonrasında biliyorsunuz ülke genelinde 301 gencimiz tutuklanmıştı. Bunların birçoğu üniversite öğrencisi, 30 yaşının altında gencecik, pırıl pırıl zihinler ve beyinler. Hepsinin geleceğe dair umutları var, hayalleri var, kendileriyle ilgili hayalleri var, aileleriyle ilgili hayalleri var. Hepsinden önemlisi ülkeleriyle ilgili hayalleri var. Onlar demokrasiyle yönetilen bir ülkede yaşamak istiyorlar. Onlar eşitliğin, özgürlüğün, adaletin hakim olduğu bir ülkede yaşamak istiyorlar. Onlar bir şafak operasyonuyla, gece yarısı operasyonuyla seçilmişlerin yargı eliyle bertaraf edilmediği, birilerinin isteği, birilerinin talimatı doğrultusunda diplomaların iptal edilmediği, kişilerin can ve mal güvenliğinin olduğu, hukuk güvenliğinin olduğu bir ülkede yaşamak istiyorlar. Ancak suçları ne? Kimisi 25 gündür, kimisi 20 gündür, kimisi 16-17 gündür cezaevinde. Suçları ne? Yürüyüş yapmak, slogan atmak ve anayasadan kaynaklanan protesto haklarını kullanmak. Şimdi ben bugün Şakran cezaevinde bir kadın, genç kadın arkadaşımız olmak üzere burada da Menemen cezaevinde 8 arkadaşımızla görüştüm. Toplamda 9 arkadaşımızla görüştüm. İzmir'de bu Sayın Ekrem İmamoğlu'na ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bürokratları, belediye başkanlarımıza yönelen hukuksuz operasyon sonrasında yaşanan bu demokratik tepki ve eylemler sonrasında 19 gencimiz tutuklanmıştı. Bu 19 gencin bir bölümü tahliye edildi ve şu anda 9 genç hala tutuklu. Dün 6 arkadaşımızın tahliye edildiğini biliyorum İzmir 40. Asliye Ceza Mahkemesi'nden. Şimdi şöyle bir şey var. 86 milyon vatandaşımızın, 86 milyonun üzerinde uzlaştığı toplumsal mutabakat metni diyebileceğimiz anayasamızın 34. maddesine göre herkes önceden izin almaksızın silahsız ve saldırısız toplantı ve gösteri yürüyüşü yapabilir diyor. Bu gençlerin suçu ne? Toplanmak, yürüyüş yapmak, slogan atmak. Bir kere her şeyden önce bu anayasal hakkın 2911 sayılı yasada bir suç olarak tanımlanması anayasaya aykırı.
İkincisi, yasada Ceza Muhakemesi Kanunumuzun 100. maddesinde tutuklama koşulları, tutuklama sebepleri sayılmış. Yani her şeyden önce kuvvetli suç şüphesi olacak, bir tutuklama sebebi olacak. Nedir bunlar? Kaçma şüphesidir. İşte sabit ikametgah sahibi olmamasıdır sanığın ya da failin. Delilleri gizleme, yok etme, tanıklara, mağdurlara baskı yapmaya yönelik somut verilerin bulunması gerekir. Diğer yandan yasada katalog suç dediğimiz katalog suçlardan birinin varlığı gerekir. Somut olayda bunların hiçbiri yok. Peki bu tutuklama kararları neden verildi? Bu tutuklama kararları gençlere demokratik tepkilerini gösteren, haksızlığa, hukuksuzluğa itiraz eden gençlere gözdağı vermek, onları sindirmek, onları yıldırmak için verildi. Yasalarımızda gözdağı vermek için, yıldırmak için, sindirmek için tutuklama kararı verilebileceğine dair hiçbir düzenleme yok. Nitekim bazı mahkemeler, bazı yargıçlar, hakimler bu hatadan döndüler. İstanbul'da çok daha fazla tutuklu vardı. İstanbul'da da, İzmir'de de, diğer illerde de tahliye kararları verilmeye başlandı. Dosya üzerinden tensip kararı ile birlikte. Dolayısıyla bu tutuklama kararlarının keyfi bir şekilde verildiğini çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Ben şu anda tutuklu bulunan bu gençlerin de, genç arkadaşlarımızın da ivedilikle derhal tahliye edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Türkiye'de bir demokrasi sorunu vardır. Türkiye'de bir yargı sultası vardır. Belli bir azınlığın, yargı içerisindeki belli bir kliğin, bir yapılanmanın yargı üzerinde bir tahakküm kurma çabası ve gayreti vardır. Türkiye'de bir keyfilik sorunu vardır. Siyasi iktidarın keyfi davranmasının yanında yargıda da keyfi kararlar verilmektedir. Yasalara aykırı bir şekilde ceza kanunu, ceza muhakemesi kanunu ve anayasaya aykırı bir şekilde keyfi kararlar verilmektedir. Bu gençlerimizin, üniversite öğrencilerimizin de tutuklanmaları, tutuklama kararları da bu keyfi kararlara en somut, en güzel örneklerden biridir. Birilerini korkutmak için, sindirmek için, yıldırmak için, gözdağı vermek için tutuklama kararı verilemez. Ne oldu? İşte tahliye olan arkadaşlar 20-25 gün özgürlüklerinden mahrum bir şekilde dört duvar arasında, ki o bayram arifesinde oldu biliyorsunuz. Bayram tatillerini ailelerinden uzak, eşlerinden, dostlarından, yakınlarından uzak bir şekilde dört duvar arasında geçirmek zorunda kaldılar. Birçoğu tahliye edildi. Diğerlerinin de en kısa sürede tahliye edilmesini diliyoruz, temenni ediyoruz ve talep ediyoruz.
Peki Sayın Başkan, Şu an hala tutuklu bulunan arkadaşların, o gençlerin moralleri nasıl, bir şey söylediler mi, bir mesaj verdiler mi?
Yani hepsinin moralleri çok çok iyi. Bir an önce buradan çıkmayı ve haksızlıklara, hukuksuzluklara itiraz etmeyi, seslerini yükseltmek için sabırsızlandıklarını benimle paylaştılar. Önümüzde biliyorsunuz 1 Mayıs var. 1 Mayıs'tan önce bir an önce tahliye olup o 1 Mayıs etkinliklerine katılmanın heyecanını ve coşkusunu yaşıyorlar. Gözlerinde o parıltıyı görebiliyorum hepsinin.